Buna çok ihtiyacımız vardı. Her şeyden çok ihtiyacımız vardı. Bir kötü devre geçirdik. Geçen hafta bu kötü günümüzü biraz da olsa Karabük maçında şey yaptık ama biliyorduk ki bu maç çok önemliydi. Rakiple aramızda 5 puan vardı. Bu rakip bu da arkamızdan geliyordu. Gördüğünüz bazı şeyleri, her şeyi seyrettiniz. Penaltımız verilmedi. Hep aleyhimize fauller çaldı. İkili mücadeleler hep bizim lehimize olanları da rakip şey verdi. Ama ben futbolcularımı canı koruyorum. Hakemi de yendik. Bugün penaltımız da verilmedi. Bize hiçbir türlü yaklaşım sağlamadı. Hala bunları konuşuyoruz. Hala bunları şey yapıyoruz. Ben başta bugün bizi yalnız bırakmayan bu taraftarlarımıza, Fethiyelilerimize, Fethiye şevkini yaşatan herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet, artık onu dememiz lazım. Biliyorsunuz beklemediğimiz mağlubiyetlerle puan farkı kapandı. Puan farkının kapanmasının arkasından da arkadan gelen devam etmemiz lazım. Çünkü Erok'ta bir puan biliyorsunuz öndeydi. Özellikle Erok'un dün galip gelmesi 3-0. O da takım biraz tetikledi. Ordu tabii ki tutunma maçıydı Ordu içinde. 8'de 8 yapmışlardı. Bu maçta alması durumunda şampiyonluk adaylarından bir tanesi olacaktı. Güzel bir maç oldu, mücadele oldu. Her zamanki gibi çocuklar ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar. Ama bizim için tabii ki bir serinin başlangıç maçı Karabük'le gelmişti geçen hafta itibariyle. Bugün güzel bir galibiyet, net bir galibiyet. İnşallah Gümüşhane maçında Perşembe günü takım Gümüşhane'ye gidiyor. İnşallah oradan da 3 puanla gelerek yukarıya tutunup her zaman olduğu gibi şampiyon adayı olan Fethiyespor şampiyonluk maçlarını, final maçlarını maç maç oynayarak kazanacağız Erdoğan Hocam. Durum bu.
Yani istediğimiz bir goldü, hani bana nasip oldu. İstediğimiz oyunu sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. Bir 4 haftalık sıkıntılı bir süreç yaşadık. Şu an en azından bizim için çok kritik bir galibiyet aldık. Erok'la şu an puan farkını yine birde tutuyoruz. Takılacaklarını düşünüyoruz. Önümüzde 10 maç var. Biz 10 maçın 10'unu da kazanmayı hedefliyoruz. İlk ayak bizim için Karabük değil bu maçtı.
Onu da kazandığımız için mutluyuz. Ordu zor bir engeldi bizim için. Daha Erok Ordu ile oynayacak. O yüzden inancımızı hiç kaybetmedik. Bugün özellikle taraftarlara çok teşekkür ediyorum. İnşallah içerideki geride kalan 10 maçta bizi böyle desteklemeye devam ederler. Bize bugün gerçekten itici güç oldular yorulduğumuzda, canımız yandığında. Onların desteğini hissetmek bizim için çok iyiydi. İnşallah onlar bizi böyle desteklemeye, biz de böyle galip gelmeye devam ederiz.
Zor bir süreçten geçmiştik biliyorsunuz. Kısmetsizlikler yaşadık, talihsizlikler yaşadık. Ama ne olursa olsun Fethiyespor camiası çok büyük bir camia. Yönetimiyle, şehri yönetenleriyle, iş adamlarıyla, taraftarıyla, futbolcusuyla, personeliyle, teknik heyetiyle sendelesek de ayağa kalkmayı bildik. Yere düşmedik. Sadece biraz yavaşladık, hızımız kesildi. Ama şuna eminim ki bu takım bu 12. adamla kupayı bu şehre getirecek. Sağ olun.
Var mı hocam bugünkü maçtan sakat durum ya da?
Alihan'ın sıkıntısı vardı maç içerisinde. Bir de sarı kart gördü üzerine. Önümüzdeki hafta cezalı. Onun dışında şu anda ciddi bir problem var mı? Tam net bilmiyorum. Kadir de ağrısından dolayı değişiklik istedi. O değişikliği yaptık ama yapılacak kontrollerde durum netleşecek. Takımımız müthiş mücadele etti. 12. adam müthiş destekledi ve bugün bu takım herkese mesaj verdi. Ben onu söyleyebilirim. İnşallah bu serimiz devam edecek.
Gümüşhane şimdi.
Evet. Bir haftada 3 maç oynayacağız. Önümüzdeki hafta cumartesi Gümüşhane'deyiz. Hemen ardından hafta içi içeride oynayacağız. Hafta sonu tekrar deplasmana gideceğiz. 8 günde 3 maç oynayacağız.
Abi Allah razı olsun. Estağfurullah abi, elimizden geleni yaptık.
Güzel kurtardın.
Allah razı olsun abi. Ya, zor maç oldu. Yani bayağıdır üst üste mağlubiyet alıyoruz işte. Taraftarlarımız üzdük bayağı. Yani hiçbir şey daha bitmiş değil. 10 hafta kaldı geriye. Biz 10 haftanın 10 maçına da final maçıymış gibi hazırlanıp çıkıp kazanacağız. Allah'ın izniyle kupayı Fethiye'ye getireceğiz.